Mersin şehrinde Mersin halkıyla Uluslar Ligi'ni altıda altı yaparak kapatmak istiyoruz. Sonraki süreçte de yine planlı programlı şekilde hedeflerimiz doğrultusunda rakiplerimizi belli olduktan sonra da adım adım e, bu Uluslar Ligi'ndeki hedeflerimizin olduğu gibi B Ligi'nde de hedeflerimiz için çalışacağız. E, Kadınlar Ligi'ndeki gol kraliçeliğinde birinci sıraya ulaştım. Beşiktaş maçından sonra iki gol attıktan sonra. E, hedefim tabii ki yine e, Fenerbahçe formasıyla gol kraliçesi olmak ama önceliğimiz şampiyon olup kupayı kaldırmak. Şu an tamamen tüm takım, tüm ekip olarak oraya odaklandık. Transfer sürecimde Kemal Danabaş'a çok teşekkür ediyorum. İki günlük bir süreçte sorunsuz, çok seri şekilde olan bir transfer süreciydi. Daha önceki yıllarda da istemişti ama bu seneye kısmetmiş diyorum. Ee, burada oynamaktan gerçekten çok mutluyum. Oyuncu olduğumu, değerli olduğumu bana hissettiriyorlar. Gerçekten çok büyük bir kulüpte oynuyorum.
Evet, bugün çok teşekkür ediyoruz. Programımıza başlamadan önce Spor Bilimleri Fakültesi'nin kıymetli öğrencileri, Türkiye'de kadın futbolunun gelişimi futbolcularımız Emine Ecem Esen ve Birgül Sadıkoğlu.
Biz kızların ne kadar güçlü olduğunu tüm dünyaya göstermek istiyorsan işte fırsat.
A milli futbol takımımız, kadın futbol takımımız çok emin adımlarla gidiyor. Çok yakın süreçte gerçekten azimle, bilinçle çok iyi yerlere geleceğini de düşünüyorum. Tabii burada biz kadın futboluna nasıl destek verebiliriz? Birincisi toplum olarak şu algıyı bitirmemiz lazım. Futbol erkek oyunu.
Sahaya çıktıktan sonraki performans çok önemli. Yani kadın, erkek, yabancı, yerli değil. Performansı ne? Benim takımıma katkısı ne? Ben olaya bu açıdan bakıyorum. Biz on sene önce Begüm Hoca ile ilk başladığımızda bir gün stadyum dolu stadyumu oynayacak mıyız diyorduk. Ee, on üç bin kişiyi oynadık Çorum'da, stadyum doldu. Ee, bir gün biz üst üste galibiyet serisi yakalayacak mıyız diyorduk. Yarın on ikinci maça çıkacağız. on bir maçtır yenilmiyoruz. Bir gün gerçekten kızlar popüler olacak mı? Popüler derken tanınacak mı? Yaptıkları işin karşılığını alacaklar mı diyorduk. Şu anda en övündüğüm şey oyuncularım. Çünkü şu anda Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Karagümrük gibi Süper Lig'de yer alan erkek takımlarının büyük taraftarların, büyük camiaların formalarını giyiyorlar. Bu da en büyük hedeflerimden bir tanesiydi. Aslında yani yapmış olduğum hedef sıralamasında kendim için değil, zaten E, kadın futbolu adına koymuş olduğum hedefleri yavaş yavaş başardığım için kendimi de gerçekleştirmiş oldum.
Özellikle kadın futbolcu olmak çok daha zor ama biz bu algıyı yıkmak için buradayız. Hocamın söylediği gibi sadece işimiz performans, maç kazanmak değil, bu algıları yıkmak, değiştirmek için de bu sorumluluğu alıyoruz. Ee, öyle ki yani bir tek dışarıdan değil, kendi aile, ailemin içinden bile futbol oynadığım zamanlarda ilk daha e, ön yargılar oluyordu. Ama e, yani küçük yaşta o zaman futbol oynarken anneannem camlardan bana bağırıyordu. Oynama sana, gelsene buraya. E şimdi her hafta sonu gelse de anneannem maçımı izlese diye dört gözle bekliyor. En büyük destekçilerimden.
Milli duygusu yok falan gibi tepkilerle karşılaşıyoruz. E, bu konularda ne düşündüğünüzü merak ediyorum.
İletişimi, taktik anlamdaki anlayışı sizin mantalitenize uyuyorsa yap.
Hocamız.
Çok sağ olun, çok memnun oldum.
Yardımcı antrenörlerimiz Begüm.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.